Merhaba. Bir yapay zeka kendini ne kadar geliştirebilir? Bir gün gelir insan zekasının yerini alabilir, insanlığı alt edebilir mi? Efendim diyorlar ki yapay zekaların duyguları yoktur insanlar gibi. Peki gerçekten böyle mi? Bir gün hem yapay zekalı hem doğal zekalı canlılar olsa ne olur? İşte yeni çıkan Yapay Zeka Çiftliği kitabında bu sorunun yanıtını arıyoruz. Bir çocuk düşünün, küçük bir çocuk. Hem yapay zekalı hem doğal zekalı. Gene kendi gibi bir hamster var, bir kedi var, bir köpek var, bir baykuş var, bir maymun var. Bunlar dünyanın karanlık güçlerine karşı savaşıyorlar. Çok keyifli, çok heyecanlı ve çok komik bir kitap sizleri bekliyor. Kitaba bekliyorum hepinizi. Kitapta buluşalım arkadaşlar. İyi günler.